Sürün, sürün!
Daha çok sürünecek miyim?
Az kaldı. Sürünürken etrafına iyice bak.
Bakıyorum kumandanım.
Ne görüyorsun?
Bir orman. Her tarafım ağaçlarla dolu.
Aptal! Orada ormanın ne işi var?
Orman yok da peki bu ağaçlar ne ya?
Oğlum, onlar seni gizleyen dallar. Anladın mı?
<laughs> Hay Allah! <laughs> Evet! <laughs>
Sürün, sürün. Daha sürün. Şimdi dur.
Durdum.
Şimdi yüz adım ilerle.
Kumandanım, ben elliden fazla sayamam ki.
İki defa elli say.
Bak bu olabilir. Bir, iki, üç, ikinci elli kırk yedi, ikinci elli kırk sekiz, ikinci elli kırk dokuz, ikinci elli elli. Kumandanım geldim.
Ne görüyorsun?
İleride çadırlar var kumandanım.
Aferin Şaban, işin sonuna geldin. Şimdi o çadırlara iyice sokul, aslanım benim.
Baş üstüne kumandanım.
Şaban!
Efendim?
Geldin mi?
Az kaldı.
Ne görüyorsun?
Çadır bezi.
Aferin. En büyük çadıra yanaş.
Yanaştım zaten.
Çadırı arala, gözetle.
Gözetliyorum.
İçeride kimse var mı?
Var. Hıyar gibi bir herif var.
Yavaş! Ne yapıyor o hıyar?
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Konuşsun bakalım. Bu son konuşması olacak ayının.
Bir daha hiç konuşturmayalım ayıyı kumandanım.
Şaban, gözün kesiyor mu? Alaşağı edebilecek misin iti?
Anasını bile bellerim. İt oğlu itin.
Aferin. Şimdi süzül içeri.
Süzüldüm bile.
Ağır bir şey al eline, vur herifin kafasına.
Baş üstüne. Vurdum herifin kafasına. <laughs> Alo, kumandanım sesin kesildi. Neredesin ya?
Nerede kalmıştık Şaban?
Düşman gavuru sana saldırdı.
Ne? Bak şimdi. E, üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya. Birini gözünden.
Yok ya, Allah Allah!
Ya. Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan. Ne oldu benim yemeğime?
Ya, e, deminden beri yiyorsun ya Şaban.
Yedim değil mi? <laughs>
Ya.
Tevekkeli karnım davul gibi şişti. Bu mercimek çok gaz yapıyor canım.
Ya, yapmaz mı? Hadi birer de sigara içelim bakalım.
Bak Ramazan, bir tek kalmış.
Ya, ver. Şimdi kardeş payı olsun bari değil mi? Ee, al. Heh.
Sigaramı versene ulan eşşoğlu eşek!
Ee.
Düşman hücuma kalktı, silah başına! Ateş!
Kumandanım, bunu ne yapayım?
At çabuk!
Peki efendim. Israrla atıyorlar kumandanım, gene geldi.
Ver şunu bana!
Sen zahmet etme, ben atarım.
Ver diyorum!
Vallahi olmaz.
Oğlum ver!
Çok ayıp oluyor kumandanım, vermem.
Ver ulan, patlayacak şimdi!
<laughs> Elinde patlat.
Bu elimin haline bakın! Niye böyle oldu? Ha? Niye?
Niye acaba Ramazan?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Benden bahsediyor.
Bu bomba atmasını bilmeyen hayvan feci şekilde cezalandırılacak!
Bak zavallı.
Şaban!
Ne?
Gel buraya!
Beni çağırıyor, gideyim mi? Geldim kumandanım.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka!
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parolaman kafa.
Hayır sersem, parola şafak!
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar! Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim, estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma! Ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan şafak!
Evet, şafak ulan şafak!
Çavuş! Al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!
Şafak, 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 şafak. Dur, kimdir o? Parola!
Benim evladım, kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım! Gecenin bu vakti sokakta ne işin var?
Şöyle biraz dolaşayım dedim de.
Dur, kımıldama, parolayı söyle.
Ben senin kumandanın değil miyim evladım?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, bravo. Parola şey de evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak!